Evet. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı hedeflerimize ulaşmakta zorlanırız? Neden istiyorum deriz ama o şey bir türlü hayatımıza gelmez? İşte bunun sırrı bilinçaltımızın işleyişinde saklıdır. Bugün bilinçaltımızın nasıl çalıştığını ve neden M, M eklerini kabul etmediğini konuşacağız. Bilinçaltımız nasıl çalışır? Bilinçaltı mantık ya da dil bilgisi kurallarına göre değil, duygu, imgeler ve tekrarla çalışır. Örneğin, bilinçaltı olabilir veya yapabilirim gibi belirsiz ifadeler yerine net emir cümlelerini sever. MMA ekleri neden kabul görmez? Bilinçaltı için yapacağım, gideceğim, olacağım gibi ekler hep geleceğe yöneliktir ve şu anda gerçekleşmiyor olarak algılanır. Bilinçaltı şimdiyle çalışır. Geleceğe yönelik bir vaat tanımaz ve ona göre hareket etmez. Zengin olacağım değil, zenginim. Hayatımda bolluk var. Bilinciniz olacağım dediğinde bilinçaltınız sadece bekler. Ama oldu dediğinizde aksiyon alır. Unutmayın, bilinçaltınız şimdi ve buradadır. Bu yüzden ne istediğinizi net bir şekilde tanımlayın ve olmuş gibi yaşayın. Hayatınızı dönüştürmenin anahtarı sadece bu. Peki sizin bilinçaltınız neye odaklanıyor? Gelin birlikte dönüşüm yolculuğuna başlayalım. Daha fazla bilgi için yorum bırakabilirsiniz veya benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi bugün neye oldu diyoruz? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan başka neler mümkün? Kolaylık, neşe, ihtişam ve karlılıkla.